Merhaba arkadaşlar, Evdeki Şef kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf Veysel Çelik. Bugün sizlere 3 malzemeyle, evet yanlış duymadınız, sadece 3 malzemeyle lokanta usulü, esnaf lokantalarının vazgeçilmezi, hepimizin severek içtiği mercimek çorbasını yapacağım. İpeksi bir kıvam, müthiş bir lezzet ve sadece 3 malzemeyle. Biz videoya geçmeden sizler beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi tanıyalım. Sadece 3 malzemeyle lokanta usulü, esnaf usulü sade mercimek çorbası yapacağız. Bunun için 3 malzeme bize yeterli. Kırmızı mercimeğimiz var. Ben kırmızı mercimekte yerli üretim, yani Güneydoğu bölgemizden yetişen mercimekleri daha lezzetli buluyorum. O yüzden ben öyle tercih ettim. Unumuz var ve tereyağımız var arkadaşlar. 1,5 su bardağı kadar mercimek, 3 tepeleme olmayan yemek kaşığı unumuz ve 2 yemek kaşığı tereyağımız var arkadaşlar. Şimdi detaylar ve püf noktaları için tarife geçelim. Evet arkadaşlar, tarifimizin detaylarına geçmeden önce ben sizinle birkaç tane kendimce önemli bulduğum detay paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi, ben kesinlikle yerli üretim mercimek, yani Güneydoğu bölgemizde yetişen, işte Mardin'in o bölgelerde yetişen, güneşi almış mercimekleri daha lezzetli buluyorum. Bu benim için önemli bir detay. Bir diğer detay da arkadaşlar, mercimek çorbasının içerisine soğan, patates, havuç gibi şeyler katılır. Ama ben esnaf usulü, esnaf lokantalarına gittiğinizde sabah içtiğiniz çorbayı yapmak istiyorum. Bu da 3 malzemeyle çok kısa sürede hazır olan bir çorba. O yüzden bugün böyle bir tarif paylaşacağım. Buradaki püf noktalardan bir tanesi, gerçekten mercimeğin çok iyi yıkanması gerekiyor. Yani suyu berraklaşana kadar mercimeği mutlaka iyi yıkayacağız. Bir diğer hususta, bazı insanlar için un konulması taraftarı değil ama ben unu tereyağıyla un helvası kıvamına gelene kadar, yani iyice kavurarak bağlayıcı olarak kullanacağım. Yani çorbamızı unla bağlayacağım arkadaşlar. Bu da bize ipeksi bir görüntü, mükemmel bir kıvam sağlayacak. Ondan sonra ben daha fazla konuşup sizin vaktinizi almayayım. Hadi tarife geçelim. Neler yapıyoruz görelim. Evet arkadaşlar, şimdi mercimeğimizi ben derin bir kabın içerisine alacağım. Yıkamak için mercimeğimizi güzelce derin bir kabın içerisine aldım. Dediğim gibi burada yıkama çok önemli bir şey. Bunu en az 3 tur, 4 tur hatta yıkamanız gerekiyor. Çünkü suyu berraklaşana kadar yıkayacağız mercimeğimizi. Bu çok önemli bir detay. Arkadaşlar kameraya gösteriyorum. Suyun ne kadar bulanık olduğunu görüyorsunuz. Bunu böyle yoğura yoğura yıkayacağım arkadaşlar.
Görüldüğü gibi arkadaşlar suyumuz neredeyse 5 kat 6 kat berraklaşmış durumda. Şimdi arkadaşlar mercimeğimizi orta boy bir tencerenin içerisine alıyorum. Yıkadığım mercimeği. Üzerine hiçbir şey eklemeden suyunu ekleyeceğim ve ocağa alacağım. Mercimeği ocağımıza aldık. Altını hafif kızıyorum tenceremin kulpları yanmayacak şekilde. Ve mercimeğimizi pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dikkat ettiğiniz üzerine içerisine hiçbir şey koymadım. Sadece mercimek ve su. Yine bir püf noktasıyla birlikteyiz arkadaşlar. Mercimeğimiz gördüğünüz gibi ısıyla kaynamaya başladı ve köpürmeye başladı. Bu köpüğü mutlaka ama mutlaka alıyoruz arkadaşlar. Çünkü köpüğü almazsak nemi olur? Hem lezzetimizi etkiler hem mercimek çorbamız çok daha fazla gaz yaparak sizleri rahatsız eder arkadaşlar. Bir şişkinlik oluşturur. Bu köpüğü mutlaka alıyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. Bir yandan çorbamız pişerken bir yandan da çorbamızı bağlayacak olan un ve tereyağımızı yan tarafta hemen bir tava üzerine alıyorum arkadaşlar. Tereyağımı eriteceğim. Sonra ununu ekleyeceğim ve un helvası kıvamına gelene kadar, yani unun rengi dönene kadar tereyağıyla unu kavuracağım arkadaşlar. Unumu ekliyorum yavaş yavaş. Unumu yağ karıştırarak ekliyorum ki topaklanmanın bir parça önüne geçeyim. Unumuzun rengi döndü ufaktan ve mis gibi tereyağı kokuyor arkadaşlar. Bu lezzet bile insanı acıktırmaya yetiyor işin doğrusu. Birazdan unumun üzerine bir su bardağı kadar soğuk su ekleyip sonra sulandırdıktan sonra çorbamla buluşturacağım. Unun ne kadar iyi kavrulduğunu kokusundan da anlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kokusu zaten size ben hazır oldum mesajı verecektir. Hadi arkadaşlar unumuza soğuk suyumuzu, yani çeşme suyumuzu daha doğrusu sıcaklık olarak yavaş yavaş veriyoruz. Bunu burada biraz karıştırıp çorbaya ekleyeceğim. Hadi çorbamızı bağlayacak olan unumuzu mercimeğimizle buluşturalım arkadaşlar.
Hadi çorbamızı blender'a çekelim arkadaşlar. Blender'dan sonra nasıl mükemmel bir kıvam olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar, blend etme olayımız bittikten sonra çok kısa bir 5 dakikada kıvamı istediğimiz kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Daha sonrasında hadi servise geçelim. Çorbamız pişti arkadaşlar. Şu kıvama, şu renge bakar mısınız ya? Ya şu pürüzsüz ipeksi kıvama, bir de şu rengi görüyor musunuz arkadaşlar? İşte elde etmeye çalıştığımız şey bu. Şimdi tereyağı ve pul biber eritelim. Servise geçelim arkadaşlar. Sosumuzu da ekliyoruz. Hadi size ve bana afiyet olsun arkadaşlar.